Değerli dinleyicilerim, bu programımızda karı koca cennette birlikte mi olacaklar sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. Seven kişilerin birlikte olmaları dünya nimetidir. Ahirette ise iman sahibi karı koca cennette birlikte olacaklardır. Ra'd suresinin 23. ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor mealen: Onlar adın cennetlerine girerler. Babalarından, eşlerinden ve çocuklarından iyi olanlar da kendileriyle beraberdir. Kadın kafir ise cehenneme girecek, cennete gelemez. Koca kafir ise cehenneme gidecek, karısı ise iman eden erkeklere mirasçı kalacaktır. İmanlı karı koca için Kur'an şöyle buyuruyor. Zuhruf suresinin 70. ayetine mealen, siz ve eşleriniz cennete girin, orada ağırlanıp sevindirileceksiniz. Yasin suresinin 56. ayetinde mealen, onlar ve eşleri gölgeliklerde tahtlar üzerinde yaslanmışlardır. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor mealen, muhakkak ki cennet ehli orada birbirlerini ziyaret ederler. Ruhlar toplanmış cemaatler gibidir. Onlardan birbirleriyle önceden tanışanlar kaynaşır, tanışmayanlar ayrılırlar. Kızdığı zaman öfkesini yenen, ahirette dilediği huriyi seçebilir. 3 tane hadis-i şerifi arka arkaya arz etmiş oldum. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Hadis-i şerifine göre sevenler beraberdir. Sağın adamları için, kitabı sağdan verilenler için hep yaşıt sevgililer olacaktır. Vakıa suresinin 37-38. ayetlerinde ifade ediliyor. Yine Nisa suresinin 69. ayetinde kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklerle, şehitlerle ve salihlerle beraberdir. Onlar ne güzel arkadaştırlar. Bu beraberlik dünyada, berzahta ve ahirette olmak üzere üç yerdedir. Üç alemin hepsinde de kişi sevdiğiyle beraberdir. Birbirini seven karı ve koca dünyada beraber olamasalar bile ahirette beraber olabileceklerdir. Rabbim birbirlerini hakiki manada seven eşler olmamızı nasip eylesin. Dünyada beraber olduğumuz gibi ahirette de beraber olmayı, cenneti kazanmayı Rabbim nasip eylesin. En bahtiyar hanım odur ki eşi dindar olur. O da eşini taklit eder, eşiyle beraber dindar olur. En bahtiyar erkek de odur ki eşi dindar olur. Kendisi de eşiyle beraber olabilmek için huzuru yakalayabilme adına kendisi de Kur'an ve sünnetin emirlerine uyar. Rabbim bütün aileleri çocuklarıyla beraber, sevdikleriyle beraber cenneti kazanmaya, Allah'ın rızasını elde etmeye muvaffak eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.